Haskaya S R C Eğitim Merkezi'ne hoş geldiniz arkadaşlar. Bu dersimizde tır mevzuatından bahsedeceğiz. Konularımıza geçelim. Tır bir araç tipi veya modeli değildir arkadaşlar. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında kabul edilen ve altmış beş ülkenin taraf olduğu uluslararası bir gümrük transit rejiminin kısaltılmasıdır. Fransızca bir kelimedir. Açılımı Transports International Routiers baş harflerinden oluşur. Uluslararası karayolu taşımacılığı da denir arkadaşlar. Araçlardaki tır yazısı da o aracın tır karnesine sahip olduğunu göstermektedir. Tır karnesi ise uluslararası ticaretin kolaylaşmasını sağlayan gümrük transit belgesidir. Hareket ülkesinde veya tır karnesi sahibinin ikamet ettiği ülkede verilir. Tır karnesi, karneyi veren kuruluşların saptadığı süre içerisinde hareket gümrüğünden varış gümrüğüne kadar geçerlidir ve tır taşıması birkaç hareket veya varış gümrük idaresini kapsayabilir. Ancak bu sayı toplam dördü geçemez. Tır karnesinin geçerlilik süresi en çok altmış gündür. Sadece bir yolculuk için geçerlidir. Ata karnesi, taraf ülkeler arasında başka herhangi bir belgeye gerek duyulmaksızın eşyanın geçici olarak ithalat ve ihracatını sağlayan gümrük belgeleridir. Ata karnesinin de geçerlilik süresi düzenli tarih, düzenlendiği tarihten itibaren bir, bir yıldır. Tır ve ata karnesi Türkiye'de kefil kuruluş T O B tarafından e, verilir arkadaşlar. Bir tır işletmesinin akit tarafın var, varış noktasında tam ve eksiksiz teslim alınmasına veya çıkış gümrüğünden tır karnesinin çıkış giriş yaprakları veya bilgilerin karşılaştırılarak çakıştırılmasının yerine getirilmesine tır işlet işleminin ibrası denir arkadaşlar. Taşıt onay belgesi, karayolu ile uluslararası eşya taşımacılığı yapan ve taşıtların tır sözleşmesi hükümlerine uygun olarak imal edildiğini gösteren belgedir. Taşıt onay belgesi geçerlilik süresi iki yıldır. Tır sözleşmesi eki olarak düzenlenen belgedir. Taşıt onay belgesi verilecek taşıt ve römorklar şunlar arkadaşlar. Kamyonlar, özel amaç için kullanılan taşıtlar, tanker gibi, brandalı taşıtlar, römork ve yarı römorklardır. Tır garantisi altında yasaklanan eşyalar da şunlardır. Büyükbaş hayvanların etleri ve yenilen sakatat, diğer kemikli parçalar, dondurulmuş ürünler, süt ve krema, konsantre veya ilave şeker gibi tatlandırıcı maddeleri içeren ürünler, tereyağı, diğer katı ve sıvı yağlar, taze ve muz, muz fidesi dahil şeker kamışı ve şeker pancarı, içki, sigara. Tır karnesiyle ham tütün ve bira, şarap gibi eşyalar taşınabilir ve diğerleri taşınamaz arkadaşlar, yasak.
Evet, yabancı plakalı araçlar Türkiye içinde iki gümrük arasında taşımacılık yapamaz. Gümrük makamları kendi ülkeleri içindeki yolculuklarda yol ve hava durumuna göre taşımacılık yapan araçlar için transit süreler belirler. Yazın azami yüz kırk dört saat yani altı gün, kışın ise azami yüz doksan iki saat yani sekiz gündür. Evet, bir örnek sorumuz var. Tır ve ata karnesi uygulama, uygulamaları hususunda kefil kuruluş sıfatıyla aşağıdaki kurumlardan hangisi görevlendirilmiştir? Ne demiştik? T O B demiştik. Burada doğru cevabımız B. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği. Evet, yine bir örnek sorumuz var. Tır karnesiyle yapılan taşımalarda en fazla kaç gümrük işlemi yapılır? En fazla dört gümrük işlemi yapılır. Burada da doğru cevabımız C şıkkı arkadaşlar. Evet, tır karnesinin giriş çıkışlarını, e, giriş çıkış yaprakları ve bilgilerinin gümrük idareci, idarecisince karşılaştırılarak çakıştırılmasına ne denirdi? Tır işlemin ibrasıydı arkadaşlar. Burada da doğru cevabımız C şıkkıdır. Tır sisteminde taşıt onay belgesinin geçerlilik süresi kaç yıldır? E, geçerlilik süresi iki yıldır. Doğru cevabımız B şıkkı. Son bir sorumuz var. Tır sistemine göre kamyon üstü yapılan gümrük işlemine ne ad verilir? Buna da supalan işlemi denir. Doğru cevabımız. Evet, herkese sınavlarda başarılar diliyorum.